Bu oyun iki kişilik oynanıyor bu arada. Ben yaparken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken keyifli keyifli izlersiniz. Bu arada her soru kartının bir numarası var. Ve bu kutuda da birden 20'ye kadar sayılar var. Şansımızı bir tane seçeceğiz, açacağız ve hangi numara gelirse o numaradaki soru kartını açacağız ve bilmeye çalışacağız. Bu arada her soru için toplam şu şekilde kronometrem var. 15 saniyem var. Bonus soru gelirse 25 saniyem var. 15 saniye içinde bileceğim. Doğru bilirsem ona göre puanımı alacağım. Şimdi şöyle ben küçük bir oynayayım. Şöyle güzel bir karıştırayım. Bir tane şansımı seçiyorum. Şöyle bakalım. Şöyle 8 numara geldi. Bu sorulardan 8'i buluyorum. Nerede? Oo, bonus soru geldi. Bonus soru için 25 saniyemiz vardı. Hemen ayarlayalım. Evet. Başlattım. Yukarıda dişi üreme sisteminin şekli verilmiştir. Döllenme olayı hangi numarayla gösterilen kısımda gerçekleşir? Doğru cevap 2 diyorum. Hemen açalım. Evet, doğru bildim. Ve 10 puanın sahibi oldum. Bu şekilde daha birçok sorun var. Video kısa kesmek istiyorum. Çünkü WhatsApp biliyorsunuz çok hızlı olmuyor. Bu şekilde inşallah bir gün okul açıldığında beraber oynarız. Hatta elimdeyken 11'de çıktı. 11'i de hemen sizin için bulayım. 9, 10. Buldum. Bu orta düzey soru galiba, bilmiyorum artık. Bunun için bonus olmadığı için her soru için 10, 10 demiştik saniyemiz. Başlayalım. Üreme sisteminin dışarı açılan kısmına ne ad verilir? Vajina. Evet. Açalım. Evet, bu orta düzey sormuş. 5 puan aldım. Toplam 15 puanım oldu. Böyle soru kartları bitene kadar en çok puanı alan da kazanmış oluyor. Ben gerçekten yaparken çok eğlendim. İnşallah okul açılır ve bunu getiririm, beraber oynamak nasip olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.